Emre Bey, benim işim bitti. Ben çıkabilir miyim?
Benim de işim biti, beraber çıkalım mı?
Yok, beni Yusuf Bey bırakacak, görüşürüz. Emre Bey, Yusuf Bey'i bekletmeyeyim.
O terörist be. Kılıçdaroğlu'nu beğenmiyorum abi. Tabii Kılıçdaroğlu. Ben geliyorum diyor. Böyle be. HDP şeyini. Millet ölüyor be.
Ali şimdi gelir.
Kızım, siz ders çalışırken size yemek yapayım mı?
Olur anne. Aa, geldi.
Slim Arda.
Sıla'mı.
Aa, ben kitapları getirim gelim.
İyi, tamam. Nasılsın Arda?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Eve mi gidiyorsun?
Evet Emre Bey.
İçinden hemen gel, eksik olma.
Ceren, bugün seni yemeğe götüreceğim. İtiraz istemiyorum Ceren.
İyi, peki nerede?
Restoranda istiyorsan ben seni almaya geleyim.
Yok, ben kendim gelirim Yusuf Bey.
Peki.
Aleyna ve Görkem dolaşırlar ve Görkem Aleyna'yı eve bırakır.
Bugün gerçekten güzeldi. Seni tanımak güzeldi Görkem.
Benim için de Aleyna. Hatta tanımaya daha yeni başladık bence.
Belki de öyle. Ama ilk izlenim gayet iyi geçti gibi.
O zaman ikinci izlenim için bir şansım var mı?
Bakalım, belki kahveyle birlikte değerlendiririm o şansı.
Anlaştık o zaman. Kahve benden, gülümseme senden.
Tamamdır. Görüşürüz Görkem.
Görüşürüz sevgilim.
Sevgilim?
Evet değil misin?
Öyleyim. Hadi görüşürüz sevgilim.
Ali, hocanın şu maddeden ne istediğini tam anlamadım. Baksana bir.
Bir bakalım. Bence burada örnekle açıklamamızı istiyor. Seninle ödev yapmak düşündüğümden daha kolaymış.
Neden zor olsun ki?
Bilmem, Azra'nın abisi salonda nöbet tutuyor da olabilir mesela.
Tam o sırada Arda'nın sesi duyulur.
Ben nöbet tutmuyorum. Sadece çay yapıyorum.
Azra gözlerini devirir. Ali gülmemek için kendini zor tutar.
Sakın şımarma.
Aa, şımarmıyorum. Sadece dikkatli davranıyorum.
Ali, hadi şu soruyu bitirelim. Tamam am.
Tamam.
Arda gelir, çayları getirir.
Çay getirdim. Bakıyorum çok verimli çalışıyorsunuz.
Çay iyi olur Arda, sağ ol.
Hadi bakalım, ödev bitsin sonra devam edersiniz.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk baba. Ali nerede?
Hoca ödev vermiş, Azra'nın evine gitti.
He tamam, ben odamdayım.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk anne. Anne ben akşam Yusuf Bey'le yemeğe gideceğim.
İyi tamam git kızım ama geç kalma.
Tamam geç kalmam, ben odama gidim hazırlanım.
Alo Ezgi, akşam ne yapacaksın?
Bir şey yapmayacağım.
Şey diyeceğim, yer vardı ya, oraya yemek yemeye gidelim mi?
Olur gidelim.
Tamam, ben seni almaya gelirim, beraber oraya gideriz. Baba ben çıkıyorum.
Nereye oğlum?
Arkadaşlarımla yemeğe gideceğiz.
İyi tamam, görüşürüz.
Azra ve Ali ödevi bitirirler ve biraz konuşurlar.
Ödevi bitirdiğimiz iyi oldu.
Evet. Ben artık gidim.
Birazdan kalsaydın Ali.
Yok her şey için teşekkürler. Yemekler de harika olmuştu.
Afiyet olsun, yine bekleriz.
Görüşürüz yarın Azra.
Görüşürüz.
Gel seni kapıya eşlik edim.
Of, ne zaman gelir? He geliyor.
Sem Yusuf Bey nasılsın?
İyiyim Ceren de bana Yusuf de.
Tamam Yusuf. Çok bekletmedim değil mi?
Yok bekletmedin.
İyi, seni çok bekletmedim, sevindim.
Emre değil mi?
Aa, siz de mi burada mısınız?
Silem naber ortak ne yapıyorsunuz?
Biz de Ezgi'yle yemek yemeye geldik.
Kısık sesle kocaman ülke bula. Bula burayı mı buldun?
Bir şey mi dedin Ceren?
Yok bir şey demedim.
Tamam.
Ezgi gel, biz diğer masaya geçelim.
Gel bizimle oturun.
İyi tamam.
İçinden hemen kabul ediyor.
Ne güzel oldu böyle. Hep beraber. Ceren'le beraber yemek yemeye geldik.
Biz de Ezgi'yle yemek yiyelim, birbirimizi tanıyalım dedik.
Öyle mi dedik Emre?
Evet dedik ya.
He tamam.
Yemekleri sipariş etsek mi artık?
Herkes olur der ve yemekleri sipariş ederler ve yemek yerler.
Ödevi bitirdiniz mi?
Evet biti ve ben de bitim.
Odana geç oğlum, sen dinlen, ben de markete gideceğim, bir şeyler alacağım.
İyi tamam baba.
Anne ben çok yoruldum, ben odamdayım.
Selam, ne yapıyorsunuz?
Azra'nın arkadaşı geldi, ders çalıştı, ben de yemek yapım. Onlara yediler bitidirler. Ödevleri sonra gitti.
Akılım, kızım aferin ona çalışın.
Ben odamdayım.
Yemekleri bitirirler sonra sohbet ederler.
Emre çok itiraz etti tabii.
Hey, evet öyle.
Çok yakışıyorlar değil mi Ceren?
Yemekler artık bitti. Artık ben kalkım.
O zaman seni eve bırakım.
Peki.
O zaman biz kalkıyoruz, görüşürüz size.
Görüşürüz. İyi eğlenceler size. Tatlı yiyelim mi?
Başka gün olsun, evde yapacak işlerim var, gitsek mi?
Tamam.
Of, boyum yetmiyor. Hadi off.
Sen ne alacaksınız, ben verim size.
Hakan, salatalık turşusu uzanamadım da yani boyum yetmedi.
Alın.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Nasılsın, iyi misin Ali, nasıl Emre?
İyiyim, onlar da iyi Ceren. Nasıl peki?
Ceren de iyi.
İyi, kasadaki eşyalar senin galiba.
Evet.
Çok tek başına taşımak zor olur. Ben sizi evine kadar bırakım.
Evet zor olur, size de zahmet olacak.
Yok ne zahmeti, gel sana yardım edim. Eşyaları arabaya taşıyalım.
Tamam.
Selam Ali, babam nerede?
Markete gitti, bir şey alacak. Sen nereye gittin abi?
Ceren ve Yusuf yemek yemeye gidecekti. Ben de Ezgi'yi çağırdım sonra. İşte beraber de yemek yedik geldik. Azra ödev çalışmak için evine gitmişsin, nasıldı?
Güzeldi Azra'yı görmek, abisi de vardı. Annesi yemek yapmıştı bize böyle, sonra ödevi bitirdik. Baba ne aldın?
Bir şey almadım.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Bir şey olmadı. Derya markete rastladık.
Şimdi anlaşıldı. Abi babam hayla seviyor bence.
Bence de.
Yok nereden çıkartınız? Sadece markete rastladık yani, başka bir şey yok.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Neyse ben odamdayım.
Yemeğin nasıl geçti?
İyiydi. Bunu açmam lazım. Alo Ahmet.
Emre, Ceren haklıydı. Ezgi yapmış, Ceren bir şey yapmamış. Senin odanda gizemli bir kamera koymuşlar. Oradan bulmuşlar.
Tamam, bana videosunu atsana.
Tamam, atıyorum.
Video açar ve izler.
Burada yok. Bir şu çekmeceyi bakım kesin oradadır.
İçinden ne yapıyorsun? Orada telefonum çıkartım. Video çekim.
Aha buldum şimdi bunları fotoğraf çekim. Eski yerine koyum şüphelenmesinler. He oldu.
Seni yakaladım. Gel buraya.
Ya bırak saçımı ya.
Dur kaçma şimdi. Emre Bey'i arıyorum. Emre Bey.
Of ben ne yaptım ya? Hayata beni affetmez ya. Keşke dinleseydim ya. Ezgi de nasıl bunu yapar inanamıyorum ona. Benim şu an Ceren'in evine gitmem lazım. Baba benim Ceren'i evine gitmem lazım.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ya şimdi anlatmak vaktim yok. Sonra anlatırım. Ben çıkıyorum.
Hoş geldin kızım, yemek nasıldı? Erken geldin biraz.
Güzeldi, sonra yemek yedik geldik.
Kızım birisini mi bekliyordun?
Yok.
Kim geldi peki?
Ne bileyim bir bakım. Ne oldu Emre Bey? Bu saatte neden geldiniz?
Seninle konuşabilir miyiz?
Senle konuşacak bir şey kalmadı.
Lütfen sana bir şey söylemem gerekiyor.
Of tamam hadi söyle ne söyleyeceksen.
Burada olmaz, sahile inelim mi?
Peki dur geliyorum.
Kim geldi kızım?
Emre Bey biz sahile ineceğiz.
İyi tamam.
Hadi gidelim.
Sahile gelirler.
Bu kadar önemli bir şey. Ne anlatıncan dinliyorum.
Baştan beri haklıydın, üzgünüm. Ben sana inanmadım, çok üzgünüm Ceren. Beni affedebilir misin?
Nasıl affedebilirim? Sen benim kalbimi daha kaç kere kıracaksın?
Haklısın, çok kırdım seni, lütfen çok pişmanım.
Sana o kadar çok kızgınım ki sana vurmak istiyorum.
Vur. Hadi vur.
Yapamam. Bunun için miydi, ben gidiyorum.
Ceren lütfen affet beni, beni affetmeden seni bırakmam.
Of affettim çekil.
Gerçekten mi?
Of çık.
Balım nerede kaldın?
Ofiste ajan vardı ya, onu bulduk.
Kim peki?
Ezgi bizim eski arkadaşımızdı.
Peki Emre Ceren'e inanmamıştı değil mi?
Evet, Ceren sence affeder mi?
Eder ama hemen etmez üzülmüştür.
Of, umarım bir an önce barışırlar.
Umarım balım. Hadi Roblox'a girerim.
İyi tamam. Silem herkese.
Slome herkese ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım, sizi bekliyoruz.
Selam herkese.
Selam herkese.
Herkes geldiğine göre Brookhaven yeni ev gelmiş. Bakalım mı?
Herkes olur der ve oyuna girerler.
Güncellemeye bakarlar ve bir der grupa gelirler.
Arkadaşlar, ev nasıl geldi size?
Bence çok iyi yapılmış, detaylar güzel.
Ben bayıldım. Ahmet'le ev evi gezerken çok eğlendik.
Aynen, bizden tam onay.
Emre ile biraz tartıştık ama ev güzeldi.
Tartışma bitti ama sorun yok.
Biz Görkem'le çok beğendik. Özellikle gizli oda süper.
Evet, o gizli oda efsane.
Ev güzel ama bugün biraz kafam karışık.
Melis, istersen özelden konuşabiliriz.
Herkes o der.
Olur, konuşalım.
Oh, sonunda. Abi artık üzülme.
Genelde eve flört için değil macera için girdik ama neyse.
Bir dahaki güncellemede hep beraber gireriz.
Kesinlikle.
M2 oynayalım mı?
Herkes olur der. 3 saat oynarlar ve çıkarlar.
Bugün çok karışıktı. Herkes gergindi.
Gizemli komşu olayına da bakamadık doğru düzgün.
Evet ya, o NPC kimdi öyle?
Bence event başlıyor.
Arda ile Melis yüzünden oyunu tamamlayamadık.
Dram dizisi gibiydik resmen.
Arkadaşlar, özür dilerim. Arda'yı kırmak istememiştim.
Ben de sinirlendim ama konuşabiliriz istersen.
Herkes o der.
Görkem, Aleyna ne durumda?
İyi iyi, bizde sıkıntı yok.
Biz romantik takılıyoruz.
Ben çıkıyorum, görüşürüz herkese.
Diğerleri görüşürüz der ve çıkarlar.
Kötü etkilemek için giydir oynayalım mı?
Olur, oynayalım ama yarın okulum var. Birkaç tur oynarım.
Ben de birkaç tur oynarım.
İyi, tamam, oynayalım.
Aleyna ve Melis ve Azra 40 dakika oynarlar ve çıkarlar. Herkes uyur ve sabah olur. Ceren uyanır.
Günaydın anne.
Günaydın kızım. Kahvaltı hazırlı mı yoksa çıkacak mısın?
Çıkacağım anne, hadi görüşürüz.
Görüşürüz kızım.
Günaydın oğlum.
Günaydın baba, abim uyanmadı mı?
Yok, uyanmadı.
Ben abimi uyandırırım. Abi.
Ne oldu Ali?
Telefonun çalmamış galiba, uyan yoksa geç kalacaksın.
Tamam, kalkıyorum.
Günaydın herkese.
Azra'cığım, muzunu da almışsın. Bugün iyi enerji verir sana.
Evet anne, öğretmen bugün spor yapacağımızı söyledi. O yüzden muz yemek istedim.
Harika. Spor günlerinde sağlıklı besinler çok önemli. Peki derslerin nasıl gidiyor kızım?
İyi gidiyor baba. Matematikte yeni bir konuya başladık ama biraz zor.
Ben de yardımcı olurum istersen. Akşam birlikte çalışırız.
Olur abi, çok sevinirim.
Bugün kendine dikkat et. Hava biraz serin, montunu unutma.
Tamam anne, çantamda kahvaltımı bitirince çıkacağım.
Hadi bakalım, bugünü de güzel geçir, yolun açık olsun.
Teşekkür ederim. Akşam görüşürüz.
Oğlum yumurtanı da ye.
Yiyorum.
Günaydın.
Günaydın oğlum, dün ne oldu?
Ya ofiste ajan vardı. Ceren Ezgi'den yakalamıştı sonra. Video çekmiş ama video çekilmemiş sonra. Ben Ezgi'ye inandım sonra. Dün Ahmet aradı. İşte video attı. Ceren özür dilemeye gittim.
Ben çıkıyorum, görüşürüz.
Ezgi nasıl böyle bir şey yapmış?
Bilmiyorum ama öğreneceğim. Hadi ben çıkıyorum. Baba görüşürüz.
Hadi kolay gelsin oğlum.
Sağ ol baba.
Başka bir şey unutmadık, her şey. Tamam, şimdi gidim İrem'i uyandırım. İrem uyandın mı?
Uyandım, sen ne yapıyorsun?
Sana kahvaltı asılmak istedi.
Aa aşkım, ne gerek vardı ya?
Olur mu, gel otur.
Kahvaltı çok güzel görünüyor.
Göründüğü kadar güzel mi tadı bir bak.
Yemeklerini yerler.
Ya ne yadın ya, efsane, artık sen kahvaltıları yap.
Bakarız, hadi ben çıkıyorum, görüşürüz akşama.
Kolay gelsin balım.
Sağ ol balım. Nisan.
Efendim Emre Bey.
Ezgi geldi mi?
Yok, gelmedi daha.
Ezgi geldiğinde odama gelsin.
Tabii Emre Bey.
Günaydın Emre Bey.
Günaydın, nasılsın bugün?
İyiyim, siz nasılsınız Emre Bey?
İyiyim ben de.
Emre ne oldu, beni çağırmışsınız.
Ceren bize yalnız bırakır mısın?
Tabii Emre Bey.
Sen neden yaptın?
Emre neyi?
Sana inanmıyorum. Nasıl böyle bir şey yaptın? Sen bizim arkadaşımızdın. Sen bize nasıl ihanet edersin?
Emre neyden bahsediyorsun?
Ajan sensin, bunu biliyorum. Sakın inkar etme. Senin yüzünden Ceren'den aramız bozuldu.
Emre anlatabilirim her şeyi, lütfen dinle beni.
Söyle neyi dinleyeyim, nasıl işbirliği yaptığın ya da nasıl dosyaları alabileceğin, bunları mı dinleyeyim? Sakın buraya bir daha gelmiyorsun.
Ama Emre dinle beni.
Seni dinlemek istemiyorum. Git buradan. Git.
Günaydın brom.
Günaydın.
Ezgi'yle konuştun galiba, kapıda çıkarken gördüm.
Evet, konuştum. Bir daha buraya gelmeyecek.
Aynı anda geldik.
Evet, sınıfa girelim mi?
Olur.
Of, hep midem bulanıyor. Hasta mı oldum ama kendimi hasta gibi hissetmiyorum. Acaba doktora mı gideyim? Yine bulandı, en iyisi gidim.
Kanka tırnaklarım mı yapacağım? Nasıl yapım?
Kanka hani sen yapmıştın geçen yaz, onu yaptır, o çok güzeldi.
Yok ya, farklı bir şey istiyorum.
O zaman mikro French yap, güzel olur.
<laughs> Peki yaparım. Kim arıyor?
Arda.
Açsana.
Açım mı?
Aç tabii ki de.
Alo Arda, nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Şey diyeceğim, ikimiz yürüyelim mi?
Olur de kanka.
Peki o zaman orada buluşalım.
İyi tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanka bu çocuk seni seviyor demedi deme.
Yok kanka, arkadaşım.
He, öyledir.
Of, hadi ben çıkıyorum.
Ben de eve gidiyorum.
Merhaba, ben İrem.
Ben de Asya Burun, oturun. Şikayetiniz nedir?
Ya birkaç gün midem bulanıyor da bilmiyorum, hastada değilim.
Şimdi size test yapacağız.
İyi tamam.
Test yaptırırlar.
Evet, belli oldu.
Neyin varmış?
Herkes merhaba arkadaşlar. Bir videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bu bölümü nasıldı? Yorumlara yazınız. Bu dizi kendim yaptım. Abone ve beğenmeyi unutmayınız. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.